Coinkolik'ten herkese selamlar. Bitcoin otuz altı bin dolar seviyesinden başlattığı yükselişinin ardından kırk beş bin dolara kadar yükselmişti. Fakat burada bir dirençle karşı karşıya kalarak tekrardan kırk iki bin dolara kadar geri çekildi. Ayrıca Bitcoin altmış dokuz bin dolardan beri sürdürdüğü düşen trendini de geçtiğimiz hafta kırdı ve yeni bir yükselen yapı arayışında. Peki tüm bunlar olurken balinaların planları ne? Balinalar hangi bölgelerden alım yapıyorlar? Gelin birlikte inceleyelim. Bitcoin için önemli olan seviyelerden bir tanesi otuz dokuz bin beş yüz dolar. Daha önce hem destek hem de direnç olarak defalarca kez çalıştı. Bu seviyenin de kırılmasıyla beraber kırk beş bin dolara kadar yükselişin geldiğini hatırlarsınız. Uzmanlara göre balinaların en çok dikkate aldığı seviyelerden bir tanesi de bu. Güncel destek olarak çalışan bu bölge ve bu bölgenin aşağısı balinalar için alım bölgesi denebilir. Bitcoin fiyatı tekrardan bu noktalara kadar gerilerse yeniden tepki alışları gelebilir. Önceki kısa vadeli düşüşlerde bu bölgelerden geri dönüşler hacimli ve hızlı olarak gerçekleşmişti. Lider kripto varlık şu an kırk bir bin altı yüz dolar seviyesindeki anlık desteğe yakın bir fiyattan işlem görüyor. Uzmanlar pek çok büyük şirketin otuz bin dolar seviyesinden alım yaptığını ve balinaların da bu seviyelerden yüklü alımları olduğunu bizlere hatırlatıyor. Sizler Bitcoin'in son durumu hakkında neler düşünüyorsunuz? Sizce yükseliş devam edecek mi? Yorumlarınızı bekliyoruz. Kanalımıza abone olmayı unutmayın.